Gerçek acı içimizde doğar. Kendine zarar vermeyi bırak. Merhaba arkadaşlar. Bu video, özgüvenin kendiliğinden gelmesini beklemenin en büyük hata olduğunu anlatıyor. Başlamadan önce beğenin, kanala abone olun ve izlenimlerinizi bırakın, burada birçok akıllıca ve faydalı şey öğreneceksiniz. Güven neden acıya karşı koruma sağlar? Düşünün, hayatımızda kaç kez başkalarının eylemlerinden değil, kendi şüphe ve korkularımızdan dolayı acı çektik. Michael Jackson şöyle demişti, güçlü ol, kendine güven, kimse sana zarar veremez. İnsanın kendine verdiği en büyük acı, kendini savun. Bu sözler bize en önemli şeyi öğretiyor, düşmanımız çoğu zaman dışarıda değil, içeridedir. Şüpheler, kompleksler, güvensizlik hayatı başkalarının eleştirisinden daha fazla mahvedebilir. Kendimize inanmaya başladığımızda, dünya düşmanca görünmeyi bırakır. Özgüven, acıdan koruyan bir kalkan, metanet ise kaybetmeyeceğin bir silahtır. Öyleyse kendini içeriden baltalamayı bırak. Dik dur, ileriye bak ve unutma, gerçek güç kalbinde doğar. Unutma, şüphe ve korkuyla kendimize verdiğimiz acı en yıkıcı olanıdır. Ama bunun zayıflığın olarak mı kalacağına yoksa bir büyüme noktası mı olacağına sen karar vereceksin. Kanala abone ol, ileride daha da fazla motivasyon ve bilgece düşünceler var.